SPK iki tane halka arzı onayladı. Bir tanesi Koton, diğeri ise Lila Kağıt. Bu videoda Koton'un halka arzını sizlerle inceleyeceğiz. Hemen bu videoyla aynı anda Lila Kağıt'ın incelemesi de kanalımızda olacak. 30 Nisan 2-3 Mayıs tarihlerinde talep topluyor. Neden 1 Mayıs yok diye soracak olursanız, İşçi bayramı olduğu için o gün borsa kapalı. Bir tanesi 30 TL 50 kuruştan, bir tanesi 30 TL 50 kuruştan satılacak. Halka arz menüsünden talep gönderebileceğiz. Sabah 9'dan akşam 17 arasında emir verebiliyoruz. Ve de 2,5 milyon katılımcıya göre arkadaşlar 1435 TL ile katılmak yeterli olacak. Katılım endeksine de uygun. Yine halka arzlar işleme başladıktan sonra Telegram kanalımızda tavanda bekleyen ya da tabana düşerse de tabanda bekleyen lotları sizlerle paylaşıyoruz. Tavanda bekleyen lotlar azaldığında da halka arzları satıp zarar etmeden çıkmış oluyoruz. Onun için normalde ücretli olan bu veriyi ücretsiz paylaştığımız Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. t.me/parabiyolojisi arkadaşlar. Ve yine Twitter hesabımızda bu şekilde sizlere hızlı hızlı bilgiler sunuyoruz. Twitter'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. Para Biyolojisi 1 adresimizden. Hemen şuradan ayrıntılarını açalım. Diğer yandan da halkaarz.com'dan devam edelim. Biz kodumuz Koton olacak ve Yıldız Pazar'da listeleniyoruz. Halka arz şeklimiz 34 milyon 150 bin lot sermaye artırımı şeklinde yapılırken geri kalan lotlar tamamı ortak satışı olarak yapılacak. Çok büyük miktarda ortak satışı var ve bu istemediğimiz bir durum. Fonun kullanım yerine bakacak olursak %30 %40 yatırım amacıyla, %60-70 ise işletme sermayesi olarak kullanılacakmış. Tahsisat gruplarımıza baktığımızda %84,5'u yurt içi bireysele ayrılmış durumda. Bizi ilgilendiren kısım bu. Ve buradan 0.5, %0.5 683 bin lotla şirket çalışanlarına ayrılmış durumda. Eğer siz Koton çalışanıysanız arkadaşlar buradaki fırsatı bence kaçırmayın derim. Gelin bakalım Koton'da ne kadar katılıma kaç lot düşebilir ve kaç lotta biz başvurmalıyız ona bakalım. 2.1 milyon katılımda 55 lot yani 1677 TL ile başvurmamız yeterli olurken 5 milyon katılıma da 24 lot yani 732 TL ile katılmamız yeterli oluyor. Peki son halka arzlarda ne kadar başvuru gelmiş ona bakalım hemen. Rönesans'ta 2 milyon 400 bin, yine burada Entra'da 3.5, 3.1, 3.5, 2.1 seviyelerini görüyoruz. Buradan da yola çıkarak arkadaşlar Koton'da da yaklaşık olarak 2.5 ya da 2.1 tarafında katılmamız fazla fazla yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Yani 1677 TL ama o kadar bütçe yok diyorsanız da 1433 TL ile başvurmanız yeterli olacaktır. Finansal tablolara baktığımızda 3 senedir yükselen bir durum yok. Ne hasılat ne de brüt kar tarafında. Fiyat istikrarı için 15 gün boyunca brüt halka arz gelirinin %20'si kullanılacakmış. Bu sizi yanıltmasın. Burada fiyat halka arz fiyatının altına düşemez diye bir durum söz konusu değil. Düşebilir. Sadece buradaki fiyatın bir miktarı da, yani halka arzdan gelen paranın bir miktarı da burada fiyat istikrarı için kullanılacak. Bugün bunu gördük. Rönesans'ta fiyat istikrarı için artık tabana vermişler. Halka arzdan gelen paranın bugüne ayrılan kısmını tamamen tabana vermişler.
O da yeterli olmadı ve tabana oturdu. En son Rönesans'ta 1 milyon civarında tabanda bekleyen lot vardı. Halka açıklığımız %16,5'muş. Halka arz iskontomuz %30'muş. Halka arz büyüklüğümüz 4.1 milyar TL. Şirket büyüklüğüne göre birazdan da bu şirket pahalı mı ucuz mu, yatırım yapılabilir mi bunu inceliyor olacağız. Bireysel şirket çalışanlarına eşit dağıtım yapılacak. T1, T2 kullanılamaz. Bu da ne demek oluyor? 30 Nisan'da eğer başvuracaksak biz hemen şuradan açalım takvimi. 30 Nisan'da başvurmak isteyen birisi 26 ve 29'da sattığı hisselerin parasıyla ayın 30'unda bu halka arza katılamıyor. Katılım endeksine uygunmuş, yani şirketle haram yollardan kazanılan bir para olmadığını bize söylüyor. İşlemler, yatırımlar ve halka arz menüsünden katılıyor olacağız. Hemen fiyat tespit raporumuza gittik. Buradan bir bakalım şirketin borcu ne durumda, karlılığı ne durumda, şirketimiz batar mı yoksa büyümeye devam edecek mi? Bu sayfaya geldiğimizde nereye gidiyoruz? Burada 64. sayfaya gidebiliriz. Değerleme yöntemleri. Kısa vadeli yükümlülüklerin uzun vadeli yükümlülüklerden daha az olmasını isteriz. Burada bu durum mevcut. 1 milyar 370 milyonluk bir borcumuz var arkadaşlar. Uzun vadeli olarak, kısa vadeli olarak da 841 milyonluk borcumuz mevcut. Borçların nakit ve nakit benzeri kısımlarına baktığımızda ise burada 1.5 milyarlık bir borç daha görüyoruz. Toplamda 3.3 milyarlık borcumuz var. Burada 37. sayfaya geldiğimizde duran varlıklar ve dönen varlıklar kısmını görüyoruz. Toplam varlıklarının 12.9 milyar olduğunu görüyoruz. Biraz daha aşağıya indiğimizde toplam öz kaynaklarını buradan öğrenebiliyoruz. 2.1 milyarlık toplam öz kaynağımız varmış. Buradan yola çıkarak da şirketimiz ucuz mu, pahalı mı, yatırım yapılabilir mi, çarpanları piyasaya göre ne durumda buna bakmamız lazım. FK dediğimiz fiyat bölü kazanç oranı arkadaşlar. Yani şirket böyle karlılığa devam ederse 14 senede verdiğimiz parayı geri alabiliyoruz. Böyle düşünebilirsiniz burayı. Kendisini amorti ediyor. Piyasa değeri defter değeri oranı dediğimiz ise şirket şu anda ederinin kaç katı pahalıya satılıyor. Burada 5 katı pahalıya satıldığını görebiliyoruz. Bu fiyatlar oynayabilir. Bunu en iyi kıyaslama yolu sektöründeki diğer şirketlerin piyasa değeri defter değeri oranlarına bakmaktır. Çünkü bir GYO 2 piyasa değeri defter değeri oranında pahalı sayılabilirken bir teknoloji firması 10, 20, 30 seviyelerinde ucuz sayılabiliyor duruma göre. Hemen buradan sektörlere geldik ve tüm sektörler dedik. Hazır giyim sektörüne gidiyoruz. Giyim, tekstil ve deri ürünleri. Buraya tıkladık. Buradan bakalım sektörün ortalamaları ne durumdaymış. Bizim şirketimiz ne durumdaymış? Sektörün en büyüğü Mavi ve de FK'sının 20.60, piyasa değeri defter değerinin 5.83 olduğunu görüyoruz. Koton ise şu anda 14 FK'dan işlem görüyor ve de piyasa değeri defter değerimiz 5.08, yani Ucuz diyebiliriz maviye göre. Piyasa değerine göre yine kıyaslayabileceğimiz bir diğer firma Vakko. Vakko'da ise 9.78'lik bir FK var. Piyasa değeri defter değerimizde 6. Yine bu ikisinin ortasına oturacak bir. Buna göre de pahalı bir halka arz diyemeyiz ama halka arz fiyatının en azından biraz daha ucuz olmasını isteyebilirdik. Böyle bir yorum yapabiliriz. Dediğim gibi kanalda iki tane videomuz aynı anda yayınlanacak. Bu video ile birlikte bu videoyu izlediyseniz eğer lila kağıt analizimizi de izlemeyi unutmayın. Yarın bu halka arzlarımız başlıyor. Hem borsa için hem de yatırımcılar için hayırlı olsun diyelim. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve de katıl üyemiz olmanızı tavsiye ederek videoyu bitirmek istiyorum. Borsa üyeliğimiz aylık 100 TL, kripto üyeliğimiz aylık 300 TL. Üye olduktan sonra topluluk kısmına tıklıyorsunuz ve de size özel açılmış Telegram grubu linkimiz bulunuyor arkadaşlar. Biraz aşağıya indiğinizde borsa grubumuzun Nisan linkini bulabiliyorsunuz. 1 Mayıs'ta da buradan Mayıs grubumuzun linkini paylaşıyor olacağım. Şimdiden üye olup yerinizi alabilirsiniz. Mayıs grubunda Amerika'da ucuz kalmış hisseleri, yine Türkiye'de ucuz kalmış hisseleri paylaşıyor olacağız. Yabancı yatırımcıların da Türkiye'de en fazla bu ay toplayacağı, bu ay alacağı hisseleri paylaşıyor olacağız. Yine bunlarla birlikte size alım satım yapmanız için 3-4 tane hisse veriyorum. Ve de %50, %80 potansiyelli riskli hisseler de sizlerle paylaşıyorum Telegram kanalımızda. Bunun yanında hemen her akşam bir saate yakın canlı yayınlar yapıyorum ve de orada bana istediğinizi sorabiliyorsunuz. Sizin elinizdeki hisselerin de teknik durumlarına bakıyoruz. Yine burada oynatma listeleri kısmında teknik analiz eğitim seti ve sıfırdan borsa eğitim setlerimiz mevcut. Bunları normalde Udemy'de 1200 TL'ye satıyorum ancak burada ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz üye olduktan sonra. Tüm bunlardan aylık 100 TL'ye faydalanabiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.